Evet arkadaşlar, yine bir Nmax 155 180 yapıyoruz. Motor 60.000 kilometrede. Şimdi normalde 60.000 kilometrede şu an bu. 55.000'deyken bir revizyon görmüş ama performansı şunlar geçsin. Performansı yetmemiş.
Bak bak bakıyor. Bir yeri görüyor musun? Eli orada.
Performansından memnun değil. Dedik bizi de tanıyınca dedi abi 180 yapar mıyız? İşte dedik yaparız. Her zamanki gibi kitlerimiz burada. Silindir kitimiz 63 milim. Egzantriğimiz, benzin enjektörümüz. Gaz kelebek tercih etmedik bu motorda ama istenirse gaz kelebeği de takılabiliyor. Ekstra olarak varyatör hepsi Yamaha'nın kendi varyatörleri, üstüne CNC Spectro firması yapıyor. Şu açıyı ayarlıyor, değiştiriyor. Baga yolları her zamanki gibi 1500 RPM tork yayı, bagalar, kalkış devri yayı. Bir de arkadaşlar volantası deliklerle hem hafifletiliyor, hem soğuması sağlanıyor, hem de burada biriken toz, balata tozu buralardan dışarı atıyor kendini. Volantın içi toz kalmıyor yani. Daha başarılı. Orijinalleri de bunlar. Ya bu da Yamaha yani. Sadece üstüne işleme var. Bunlar da aynı şekilde. Bu da Yamaha, bu da Yamaha. Sadece tornada açısı değiştiriliyor vesaire işlemler var. Yani bu işlemler garanti işlemler yani. Motorun performansını her türlü arttırıyor. Bir de arkadaşlar biz şimdi Erkan'la parça satışı da yapıyoruz dışarıya. Direkt gönderiyoruz. Parçalar motorunuza göre ben ayarlıyorum. Direkt motorunuza göre gönderiyorum. Her motorun egzantriğidir vesaire, benzin miktarı, enjektörün miktarı farklı oluyor. Şimdi dışarıdan X kişilerden parça alıp ya abi ben şöyle aldım, randıman olmadı, yok istop ediyor, rölantide durmuyor, sabahları zor çalışıyor gibi şeyler bizim gönderdiğimiz ürünlerde kesinlikle öyle bir sorun olmaz. Gönderdiğimiz ürünler motorunuzun performansını kesinlikle arttırır. Değil mi Erkacığım?
Önce deniyoruz, sonra gönderiyoruz.
Tabii kendi motorlarımızda artık denedik. Bu işi bir standarda oturtturduk. İster geliyorlar burada yapıyoruz randevulu şekilde. İster parçaları gönderiyoruz, orada ustasına taktırıyor. Herhangi bir alengir bir şey yapmasına gerek yok. Normal usta orijinali sökecek, aynı şekilde takacak. Biz de burada onu yapıyoruz yani. Önemli olan parçaları senkron şekilde ayarlayıp Hani bu motora bu parçalar, şu motora ekstra farklı parçalar olarak şey yapmak lazım. Yani bunu Türkiye'de yapıyorlar ama parçalar uyumsuz birbirine. Ondan sonra adam 20-30 milyar para harcıyor.
Denemeden yurt dışından direkt siparişle satıyorlar onları.
Bugünkü kurla
Deneyeceksin de bunu.
motora parçayı satıyor. Adam masraf ediyor, işçiliği mişçiliği. Verim alamıyor. Tekrar bir daha ikinci masraf ediyor. Motorun orijinale çevirttiriyor yani. Biz Allah'a şükür yapıyoruz. Gayet de sağlıklılar yani. Hiçbir sorun yok. Şimdi toplayalım. Bakalım. Değil mi Ömerciğim?
Evet.
Çok yaylanıyor gibi geliyor.
Evet arkadaşlar.
Yıprama payı var yani.
Ha, yıkama koyayım ben daha böyle sert geldi ama çok şey.
Motor bitti. Artık öyle dalgalı rolanti falan da yok. Dereceli egzantrik taktığımız motorlarda. Gayet güzel, stabil.
Az keyif olsun.
O işi de çözdük yani. Gayet güzel çalışıyor. Böyle sesini dinle. Çalışmasında herhangi bir sorun yok. Her zamanki gibi göstereyim. Stop ettiğim. Sanki gel bak. Işıklar da sönüyor. Soruyorlar hep bunları. Çalıştı. Hiçbir problem yok. Motorun sahibi bu arkadaş. Kullandığın nasıl?
Abi yüzde ya debriyajla beraber 70'e falan çıkar yani. Çok çok fark ediyor yani. Hantal gitmiyor motor. Dolu dolu basa basa gidiyor yani.
Ya debriyaj çok fark ediyor. O zaten Allah'ın emri.
Aynen. Ya motorla birleşince
Bir de 180'lik oluyor. O da daha çok yani.
çekişiyor.
Şu arkadaş bir binsin gösterelim.
Evet.
Bu arkadaş mı bunda?
Bindi de.
Bu haline bindi mi?
Bindi bindi.
Durduralım mı?
Yok yok devam et bak. Çekeceksin onu. Çalışması çok sakin.
Aa, uçtu.
Ben balataya gidiyorum bu ya.
Uçma gidiyor. Daha ne yapsın değil mi? O da alışacak. Daha şurada çalıştırdık.
Ama şu an doldura doldura gidiyor abi yani. Hiç şey yapmıyor.
Hiç bırakmıyor hiç.
Yok hiç bırakmıyor abi.
Hiç nefes. Hiç. Üstünde basıyorsun ya böyle şöyle çekiyor yani.
Ya çok fark var. Benim zaten güzel gidiyor 155'te normalde. Bu şekilde yapınca
Bu şekilde de ben ilk yaptım yani debriyajlı ve motorlu olarak.
Evet.
bize nasip oldu abi işte.
Güle güle kullan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Çok şey ya böyle yani.
Parça tedariği için bize Instagram'dan yazın. Bu kadar basit.